Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum değerli hemşehrilerim. Yine canlı canlı yine ben. Erzincan'da kar başladı. An itibariyle donuyorum şu anda. Dün bahar gibi bir hava. Bugünkü havaya bakın, kar yağıyor. Muhteşem ya. İnsanın dileği bu kadar kabul olur. Diyordum kar yağsa da çeksem diye. Bakın. Başladı bakın, sizin yerinize karı, karı da avuçluyorum bakın. Oh. Şimdi nereye götürüyorum sizi? Evet. Ya var ya, şimdi hızlansın. Ben size çekeceğim, daha çekeceğim. Dört yolu gelir gibi gece çekerim bir de size. Canlı canlı. Şimdi gel bakalım. Gel. Şimdi bakın, bu karın içinden sizi sımsıcak bir yere getirdim. Acaba nereye? Tandıra getirdim. Gelin şimdi. Kolay gelsin. Bakın şimdi. Bakın buranın tandırının dizaynı daha bir farklı. Yüksekte. Çekiyor şimdi. Evet, o kadar muhteşem bir kar yağışı var ki sinyalimiz bir an olsun gitti. Nasıl çekildi bilmiyorum ama devam ediyoruz şu anda. Yorum yazın bakalım, devam ediyor mu canlı yayın? Şimdi bakın. Köpük köpük tandır ekmekleri, mis gibi koku. Bakın. Ablalarımız pişiriyor. Kolay gelsin. Şimdi bakın, şimdi çift tandır var burada. Bakın bir tane orada. Bir tane burada. Buradaki tandırlar aynen bizim köy tandırları gibi. Şimdi hanginizle biraz konuşalım ya? Birinizle biraz konuşalım. Şimdi evet, şimdi o zaman uzaktan cevap ver. Satışlar nasıl? Ekmeğe talep nasıl? İyi mi?
Güzel, satışlarımız iyi.
Satışlarımız iyi. Evet, hanımlarımız biraz çekingen. Gök gürültüsünü duyuyor musunuz? Ya çok muhteşem oldu ya. Gel şimdi, gel gel. Şu ekmekleri gösterelim. Bakın. Ekmekler. Kar yağışı, tandırda sıcacık bir ortam. Sıcacık hemşehrilerimiz. Daha ne olsun bakın. Merdaneye. Merdane de bu arada otomatik. Önceki merdaneler yok ama tandırlar aynı. He, ne olmuş? Şimdiki teknoloji birazcık kolaylaştırmış. Kolay gelsin. Şimdi ben kara çıkıyorum. Şimdi değerli hemşehrilerim, devam ediyoruz. Bakın. Yani bu kadar da kolay yakalanmazdı kar yağışı. Şimdi var ya, kapalı çarşıdan çıktım, e, ba, e, pardon e, Bakırcılar Çarşısı'ndan canlı yayından çıktım. Girerken hiçbir şey yok, bir çıktım kar yağıyor. Ne güzel bir yayın oldu. Çok güzel oldu. Şimdi sizinle biraz karda yürüyelim. Kendinizi karda yürüyormuş gibi hissedin. Bu arada ellerim de dondu. Şimdi çıkıyoruz tandırdan. Yalnız ben ne demişti? Ee, hanımlarımız konuşsalardı daha iyiydi. Çekingenler biraz ama zorlamıyorum ben de.
Ne? Şimdi sesim nasıl ya, yazın bir şeyler. Nasıl yazan var mı? Donuyorum şu anda. Evet, şu anda yayınımız gidip geliyor olabilir. Şimdi evet, biraz önce lapa lapa yağıyordu. Tam kardan adama dönüşmüştüm ama şu anda inceden inceye başladı. Ee, iyice yağsın bakalım. Umarım ben gitmeden tutar da onu da görür de öyle giderim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.